Yanımda Bupa Acıbadem sporcularından Tahir ve Gökçin var. Öncelikle çok güzel bir mücadele izledik. İkiniz de burada çok terli görüyorum. Çünkü gerçekten çok iyi mücadeleler verdiniz. Final turunda isminizi yazdırmış oldunuz. Öncelikle teker teker düşüncelerinizi alabilirim. Biz ben teşekkür ediyorum. Öncelikle bu organizasyonu sağlayan başta Gökhan Bey olmak üzere Alem Bey ve e, tabii siz Tekbati Ligi organizatörleri aynı zamanda önce teşekkür ederiz. Bizim için Final 4 öncesi son maçtı grup maçımızdı. Kazandığımız için mutluyuz. Rekaberliği sonuna kadar sahada yansıttık. E, aramızda takımımızın yıldızı Tahir var ama Tahir Final 4'da aramızda olamayacak çünkü nişanı var. Biz bir ana olsun diye ikisini çağırdık. Sevgili nişanlısı da burada. Ben söz onlara bırakıyorum. Tebrik ediyorum burada da. Biz nişanda olamayacağız, maçta olacağız. O da sahada olamayacak. Başka bir yerde ter Öncelikle güzel bir galibiyetti. Rakip takımı da tebrik ediyorum mücadelesine ötürü. Sert bir maçtı. Hakemler biraz faulü fazla kullandığını düşünüyorum. Tabii başta yöneticilerimiz olmak üzere bu organizasyonu sağlayan hem Tek Bota Ligi hem de şirketimiz adına ben teşekkür etmek istiyorum. Pazar gün takımımı yalnız bırakacağım ama mutlu bir yerde olacağım. Gözüm arkada kalmayacak. <laughs> Her maç yanındaydı. Müstakbel eşim. Her zaman. Her zaman yanındaydı. Tek da burada da hep destekçim oldu. Ben sözü biraz da ona bırakmak istiyorum. <laughs> Ee, gerçekten bana basketbol sevdirdi bu organizasyon. <laughs> İzlemeyi çok seviyorum, çok heyecanlı geçiyor. Yani sürekli bir gerginlik, bir atraksiyon. Ama ee, kesinlikle bir eklerinin gücüyle aldılar yani çıktılar. Diyorum. Güzel düşünceleriniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan ee, biz de size ekipçe mutluluklar diliyoruz. Sizi daha fazla bekletmeden soyun odasına uğrayabilirim. Hoşçakalın. teşekkür ederim. Evet. Bir sonraki maçımız Heydey Sigorta ile Agesa Mavi. Bir sonraki maçımızda görüşmek üzere.